Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimden biraz anlıyorsunuzdur. Hastayım biraz. Yani aslında daha da iyi olmuş halim bu. Öyle söyleyeyim. O yüzden e, geçen gün video atamadım maalesef. Çünkü dediğim gibi yani çok halsizdim, çok kötüydüm. E, şu anda da kendimi iyi hissettiğim için video çekmek istedim. Uzun zamandır zaten demiştim hani kombin videosu, kış alışverişim videosu gelecek diye. Kış alışverişimi yaptım. Ee, onunla ilgili bir video çekeceğiz bugün. Bayağı yorucu bir video olacak aslında. Zaten bir de hastayım. Umarım güzel bir şekilde e, yapabilirim. Severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. E, videoya geçmeden önce kıyafet dışında da gelen kargolarım oldu. Bugün de geldi. Yani bugün hepsi bitti diyebilirim. Hepsini sizlere göstereceğim. İsterseniz önce onlara bakalım. Sonrasında da videoya geçeriz. Bu arada bu <laughs> yanımdaki saksılarda ablamın ev hediyesi. Ayşegül ablamın ev hediyesi. Bunları salona koyacağım. Bugün günlerden Perşembe. Yarın Cuma, yani salon takımımız geliyor yarın. Salon takımı geldikten sonra da bunları salona alacağım ve içlerine çiçek alacağım. O yüzden şimdilik içleri boş bunların. Şimdi diğer kargoları göstereyim size hemen. Sonrasında da videoya geçeriz. Size ilk olarak burayı çekiyorum. Neden çekiyorum? Çünkü şu tava düzenleyicilerini görmenizi istedim. Bunu zaten mutfak dolap içi düzenimde de söylemiştim bunlardan istediğimi ve alırsam sizlerle paylaşacağımı. Yani kesinlikle fazlasıyla işimi gördü. Aşırı düzenli duruyor. Çok yani beğendim. Kesinlikle de tavsiye ediyorum bunu. Sonrasında ilk olarak şöyle Nivell'den aldığım şöyle bir makyaj süngeri, makyaj fırçası temizleme aparatı var. Yani bunu çok beğendim aslında. Yani henüz kullanmadım zaten ama umarım yani işe yarayacağını düşünüyorum. Yani görünüş olarak zaten aldığımın birebir aynısıydı. Sonrasında bana şöyle bir hediye göndermişler. İçerisinden bu çıktı. Yani bunun rengi de çok güzel zaten. Kapağıyla aynı renk. Yani genelde zaten ben bu tonları çok seviyorum. Sonrasında ayrı olarak bir paketim daha vardı. Ee, şöyle bir makas aldım. Bunu kaşlarımı kesmek için aldım. Ben zaten e, kaşlarımı kendim alıyorum. O yüzden de yani böyle bir makasa ihtiyacım vardı. Kendim aldığım için de yani bu makaslar daha kullanışlı oluyor kesinlikle. Bunların hepsini de Trendyol'dan aldım bu arada. Sonrasında bizde zaten bu yüz temizleme cihazından vardı ama maalesef ki çok çabuk bozuldu. O yüzden de bunun yenisini almak istedik. Bunu da zaten fiyatı çok uygundu. on altı T L'ye geldi. Bunu da yine Trendyol'dan aldık. Umarım bu da <laughs> diğeri gibi çabuk bozulmaz.
Bunlar bu şekildeydi. Zaten dediğim gibi diğerleri genel olarak hepsi kıyafetle ilgili. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi ben yine biraz bu tarafa geçtim. Aldığım ürünlerin üzerimdeki halinde şu kısma bırakacağım zaten. Bu kısımdan göreceksiniz. Bu arada videoda bir değişiklik yapmak istedim. Bugün de dedim <laughs> burada videoyu çekeyim. Burada zaten çocuk odamız var. <laughs> Biraz görünüyor yarısı. Ama umarım kötü durmuyordur. Yani siz bu kısma odaklanabilirsiniz tamamıyla. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi öncelikle şu pantolonu göstermek istiyorum size. Zaten aldığım her ürünü Trendyol'dan aldım. Yani hepsinin linki var eğer isterseniz, isteyeceğiniz bir ürün olursa. Yani bunun bu şekilde yırtık detayları var. Ee, sonrasında şu kısmı da yine dikişsiz geliyor. Yani böyle dümdüz. Bu şekilde hani sökükleri var ve bence çok da güzel duruyor. Bu şekilde e, arka kısmı da böyle bir wide leg pantolon tercih ettim. Ve yani kesinlikle duruşu, kalıbı zaten görüyorsunuz çok güzel ve ben çok beğendim bu pantolonu. Aslında bundan önce yırtıksız bir wide leg pantolon almıştım. Ama onun duruşunu falan kesinlikle beğenmedim. Zaten ben genelde otuz altı giyiyorum ve o bana hem büyük oldu hem de duruşu falan boyu hiç güzel olmadı. O yüzden onu direkt iade edip bunu denedim. Bunu da dedim bir alayım deneyim ve iyi ki almışım dediğim parçalardan. Sonrasında yine pantolondan giderken bu örme bir pantolon aslında. Bu örme kışlık pantolonumu size göstermek istedim. Ee, üzerindekiler kaz ayağı deseni. Ya aslında çoğu kişi bence kaz ayağı desenini sevmiyor ama bu pantolon da kesinlikle çok güzel durmuş. Ee, şu kısmı şöyle önden fermuarlı bir pantolon ve çok güzel duruyor. Yani yapısı, kumaşı, duruşu ben her şeyle çok beğendim. Ee, bu da yani yine iyi ki almışım dediğim parçalardandı. Bu arada fiyatlarını da hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. Bir önceki gösterdiğim yırtık detaylı pantolon sanırım indirimdeyken yüz yirmi bir T L'ydi. Bu pantolonu da yetmiş bir T L'ye aldım. Bu şekilde gayet güzel ve yani şık duruyor. <laughs> Zaten çok fazla anlatmama da gerek yok. Buradan görüyorsunuz yine. Ya ben genelde kot pantolon giyiyorum. Ama hani biraz değişiklik istedim. Hani eşim de dedi yani çok dedi kot pantolon giyiyorsun. Hani böyle şeyler de giyebilirsin aslında, yakışır sana falan dedi. Ben de dedim tamam o zaman hani bakayım, güzel beğendiğim olursa alırım dedim. Bunları beğendim. Ee, son bir tane daha pantolon var. Sonrasında da üst kısma geçeceğiz zaten bluzlara. Bu pantolon da yine benim kesinlikle favori parçalarımdan, aşırı rahat ve aşırı güzel duruyor. Yani şöyle bakabilirsiniz yapısına, bolluğuna. Arka kısmı da bu şekilde dikişli geliyor. Yani hem spor hem şık, kesinlikle çok rahatlıkla kombinlenebilir. Ben bu pantolona bayıldım yani, öyle söyleyeyim. Bu pantolonun fiyatı da yetmiş T L'ydi aldığımda. Bu şekilde Yani ben bu tarz kumaş pantolonları çok seviyorum zaten. Dolabımda siyah var, kırmızı var, lacivert var. Yani bu rengi de aslında bayağıdır istiyordum. Hem de farklı bir renk. Ee, o yüzden de yani kışın da yazın da, yani yazın bence beyaz tişörtlerle falan çok rahat kombinlenebilir. Kışın da böyle krem renkleriyle bence rahatlıkla kombinlenebilir. Yine çok beğendiğim ve <laughs> yani daha doğrusu hepsini çok beğenerek aldım. Hepsi star parçam, öyle söyleyeyim ama hani bir çok çok beğendiğim var, bir de çok beğendiklerim var. Ee, bu da yani yine çok çok beğendiğim bir bluz. Kumaşı falan çok güzel. Özellikle şu kol detayları falan beni benden aldı yani. Rengi olsun, modeli olsun, duruşu olsun kesinlikle çok güzel bir bluz. Bu da yine Trendyol Milla'nın bir ürünü. Bunu da yine indirimden altmış T L'ye almıştım yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ee, yani beğendiğiniz bir ürün varsa dediğim gibi hepsinin linki var. Hepsinin linkini bırakırım size. Ee, istediğiniz ürünü yorumlara yazabilirsiniz. Yani bana genelde Instagram'dan soruluyor ama isterim ki hani YouTube'a da yazabilirsiniz. Merak ettiklerinizi, e, linkini istediğiniz ürünler varsa seve seve gönderirim zaten. Bu da bu şekilde kışlık bir bluz. Zaten kışlık bluzum çok fazla. Ee, o yüzden çok bluz almadım. Sadece bunu aldım. Şimdi yine hemen star parçam olan bir süveter göstermek istiyorum. Ee, şu kısmı açık şöyle. Zaten yine burada görüyorsunuz detaylıca. Ama ben hani burada da anlatmak istiyorum size. Şu kısmı şu şekilde açık, gayet ince ve böyle e, insanı daraltmayacak bir kumaşı var. Ben zaten öyle çok kalın kumaşlar sevmiyorum. Ee, yani çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Bunu sade giyenler de var ama bence çok açık durur. Yani o yüzden ben bunu sade giymem. İçime zaten burada gömlekle kombinlediğim gibi giyeceğim. Yani bunu da çok beğendim. Ee, bunu ben aldığımda sanırım elli bir T L'ydi ve şu anda da tükenmiş sanırım. Ama zaten Milla'nın ürünleri sürekli yenileniyor. Ee, o yüzden de rahatlıkla bulunabilir. Ee, krem rengiyle bej rengi de vardı aslında ama ben hani siyah beyaz gömleklerle daha güzel olduğu için siyah rengini tercih ettim. Şimdi tabii ki olmazsa olmazımız beyaz bir gömleğimiz var. Benim aslında beyaz gömleğim vardı zaten ama onun kolları şöyle yarımdı, yani yarımdı. Yoksa hani bunun uzunlukları falan hemen hemen aynı. Bunun kolu gördüğünüz gibi böyle biraz oversize bir gömlek. Kolları uzun geliyor. Bunu aslında biraz da o süveterle giymek için almıştım. Çok hoşuma gitti. Bu da indirimdeydi. Bunu da yine altmış T L'ye almıştım sanırım. Bu şekilde yani ben fazla böyle dışına çıkararak değil de pantolonun içinde tercih ediyorum. O şekilde giyiyorum. Bu gömlek de bu şekilde. Yani dediğim gibi bayağı oversize bir gömlek. Aslında <laughs> arda arda aynı kıyafetleri gördünüz ama yani bunu da detaylı gösterecek olursam şöyle yakası sivri geliyor Şimdi de en çok beklediğim ürüne geldik. Ee, bu bana eşimin hediyesi, eşimin doğum günü hediyesiydi. Yani böyle krem rengi, ekru gibi e, Stradivarius'un deri bir ceketi. E, bu şekilde kemeri var burada. E, şurada bir cep detayı var. Sonrasında şurada şöyle bir e, süs amaçlı bir cep detayı var. Bir de buralarda var. Yani benim çok hoşuma gitti. Zaten bayağıdır da e, açık renkli bir ceket istiyordum bu şekilde. Şimdi <laughs> bunu doğum günümde değerlendirdi sağ olsun. Bu da bu şekilde. Etiket fiyatı normalde iki yüz seksen dokuz lira. Yani iki yüz doksan lira diyebiliriz. Ama biz bunu indirimden iki yüz elli T L'ye aldık. Bu şekilde, yani bu da <laughs> kesinlikle benim star parçalarımdan, favori parçalarımdan. Aşırı beğendim <laughs> yani öyle söyleyeyim. Şimdi <laughs> benim favori parçalarım biter mi bitmez. Şu şekilde kumaşı gayet ince, yani tiril tiril diyebilirim. Kumaşına <laughs> bayıldığım ve çok çok severek aldığım ve kullandığım bir ceket aldım. Bunu da yine ben Trendyol'dan aldım ama Addax'ın bir ürünü. Bu şekilde sırt kısmında falan inek deseni gibi desenler var. Kahverengi ve krem rengini tercih ettim ben. Yani dediğim gibi hani bu tarzda, bu renklerde benim ceketim yoktu zaten. Genelde hep montlarım koyu, ceketlerim koyu, ya kot ceket ya siyah ceket falan. O yüzden de böyle bir şey tercih ettim. Ve dediğim gibi yani kumaşı kesinlikle yine bunaltmayacak bir kumaş. Çok güzel. Hani her açıdan çok beğendim. Rahatlıkla da kombinlenebilecek bir ceket. Bu da bu şekilde. <laughs> Yani dediğim gibi yine star parçalarımdan. Son olarak da yani bu da hem benim hem indirimin star parçası, öyle söyleyeyim. Şöyle bir kahverengi süet bir bot aldım ve bu botun fiyatına inanamayacaksınız. Sadece elli T L'ye aldım bunu indirimden. Şu anda yüz otuz lira falan sanırım. Yani bayağı bir güzel denk geldi. Yani kalıbı tam zaten. Ben genelde otuz beş otuz altı giyiyorum. Bunda da otuz altısını tercih ettim ve çok güzel ve çok da rahat oldu. Yani fiyatı da çok uygun zaten. Kaçırmak istemedim. Bu rengimde sadece çizmem vardı. E, botum da olmadığı için bir de bot istedim açıkçası. Bu da bu şekilde. Yani dediğim gibi çok rahat, çok güzel. İyi ki almışım dediklerimden. Hele ki fiyatı yani. E, eminim siz de böyle düşünmüşsünüzdür fiyatını duyduktan sonra. E, aldıklarım da bu şekildeydi. Umarım sizler de sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Yani yarın için çok heyecanlıyım. Salonum gelecek. Aslında onun için de video çekmeyi düşünüyorum ama şimdi kuracak insanlar bilmiyorum rahatsız olurlar mı olmazlar mı? Ee, eğer bir sorun olmazsa yine çekmeyi düşünüyorum. Onunla ilgili de bir vlog. Hani birlikte yerleştirelim, ne nereye güzel oluyor gibi. Bu şekilde olacak. Yani muhtemelen ama bu videonun sonrasında da kombin videosu izleyeceksiniz. Ya da öncesinde e, salon vlogu, sonrasında kombin videosu izlersiniz. Zaten Ekim ayında, yani otuz Ekim'de bayağı da geçmiş aslında. İki hafta falan önce Instagram'da bir story paylaşmıştım. Buraya da koyarım zaten. O günden beri kombin videosu hep aklımda ama bu siparişlerimin gelmesini falan bekledim. O yüzden de erteledim sürekli. Yani daha fazla da ertelemek istemiyorum açıkçası. Yani dediğim gibi bu videodan sonra Ya da sonraki <laughs> videodan sonra izleyeceksiniz. Bugünlük de böyle bir video oldu. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.